Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Keydrop'ta düşük bakiye ile nasıl bıçak katlayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi 240 dolarlık bir bakiyemiz var. Bir de 50.000 TL değerinde çekiliş yapıyorum sizlere. Hala katılmadıysanız çekilişi yeni başlattım. Açıklama kısmındaki linkten tıklayarak sizler de bu 3 tane bıçak çekilişine katılabilirsiniz. FBB kodumu kullanarak. Şimdi dediğim gibi abi bakiyemiz bu kadar. Bir tane kasa savaşı açtım abi. 120 dolarlık 20 tane FBB TV kasası. Neden bu kasa savaşını açtım arkadaşlar? Bu kasadan %2 şansla bıçak çıkıyor. Bak tek de çıkardı adamlar. Keşke bize çıksaydı be. Ulan böyle bir şans olamaz. 2 dolara bıçak çıkardık diye başlık atardım ama maalesef karşı tarafa çıktı. Neyse bu kasadan %2 şansla bıçak çıkıyor. Yani 120 dolarlık bir kasa savaşı, tek bir tane bıçak çıksa bile 300 dolar geliyor. Yani toplu açımlarda bayağı kar ettiriyor. Yani tabii siz bu kasayı açamıyorsunuz şu anda ama kasa savaşlarına konulmuyor. Eğer bu kasayı açmak isterseniz ben size özel link atarım. Buradan aynı savaşı oluştur diyerek sadece kasa savaşını açabiliyorsunuz. Şimdi karşı taraf bıçak çıkardı. Umarım biz de bir şeyler çıkartabiliriz. Yani bir tane bıçak çıkardığımız senaryoda öne geçersek eğer verdiğimiz 120 doların 2-3 katını bile alabiliriz abi. Öyle bir kasa savaşı. Ne kadar çok kasa koyarsak o kadar çok bıçak çıkıyor. Çünkü bakın 20 tane koyduk ya, 20, 20, 40, 80 tane kasa açılıyor. Mantıken 1-2 tane bıçak çıkması gerekiyor bu kasadan. Şimdi bir tanesini karşı taraf çıkardı ilk kasadan. Şansa da en pahalı kasayı, en pahalı bıçağı çıkarmışlar derken bir tane daha bıçak biz aldık ama maalesef adamları geçmemize yetmiyor abi. Acil bir bıçak daha lazım. Hadi Kalix'im bir tane daha çıkar ya da ben çıkarayım. Hadi. Ulan be var ya, harbi güzel para kazanacaklar. Devam ediyoruz. Bir bıçak daha çıkacak hissi var içimde ama bize mi karşıya mı onu tahmin edemiyorum maalesef. Hadi lan. Hadi oğlum, bir bıçak alırsak var ya verdiğimiz paranın 3 katını katlayacağız. Devam ediyoruz. Zınk. Bunda da yok. Altta gösteriyorsun gösteriyorsun vermiyorsun. Küsüm sana. Hadi. Yine gelmedi. Son 4 kasamız kaldı artık. Kasa savaşı biraz riskli. Hani izlemesi aşırı geriyor beni. Çok fazla kasa olduğu için, bir de şöyle bir geride olduğumuz için. Hadi lan. Vallahi savaşın sonucunu göre tıklayacağım ha. Dayanamıyorum artık. Kasa savaşı normalde bitti. Son kasadayız. Ulan bir mucize olsun lan. Harbi bir mucize olsun, kazanalım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir mucizeyi çağırmak? Bu nasıl bir mucizeyi çağırmak? Bakın beyler 120 dolar verip 4 katını aldık. 4 katını. Güzel bir kasa savaşı oldu benim için. Yani envanterimde bırakacağım bu kasayı. Bu itemleri bırakacağım. Açmayacağım abi. Mis gibi kasa savaşını katladık.
Yani 240 dolar hala bakiyemiz var. Ben bununla bir diğer düşük bakiye ile katlatan kasadan açacağım. Bu görmüş olduğunuz Katezilla kasası arkadaşlar. Siteye yeni geldi. Yani az bir açımla güzel karlar bırakıyordu. İzleyicilerim söyledi. Ben de açtım. Okey dedim. Hak verdim. Ama son kasadan nasıl bıçak çıkardık? Hala yemin ediyorum var ya, aklımdan çıkmıyor. Neyse biraz izleyelim abi. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şöyle göstermem size daha güzel olacak. Hadi bakalım. Genelde çöp item çıkıyor ama çöp item değil, ticket çıkıyor. Ama gelen item 30-40 dolar falan oluyor. O 30-40 doları yakalarsak çok tatlı olacak. İlkinden yakalayamadık gibi. Hadi abi. Bir tane bile gelse fitleyebiliyor. Öyle bir kasa savaşı. <clears throat> Yanımızda Groovy var. En şanssız botlardan bir tanesi maalesef. Neyse biz izlemeye devam edelim. Hadi oğlum. Son 4 kasa kaldı. Hala bir tane bile item çıkmadı. Gerçekten yani çok yaşa dediğimiz bir gün yaşamıyor abi. 3 kasa kaldı. Bunlardan da bir şey çıkmazsa harbiden üzülürüm ya. Bugün o kadar fazla açıp katladım ki bu kasadan. İlk kez videoda bir de göstereyim dedim. Aha da karşınızda sonuç. Bak AK Asimov çıkardılar 40 dolar. Hani normalde harbiden bu kadar çöp attığını görmemiştim. İlk kez görüyorum. Bayağı bir şok oldum. Sağlık olsun, 201 dolar bakiyemiz kaldı. Bununla arkadaşlar ne açabilirsiniz? Mesela düşük bakiye ile 2 kasa daha var. Mesela 5 tane alfa, hatta 7 tane alfa, bir de agent kasasından koyalım. Bu kasalar da yine kasa savaşlarında katlatabiliyor. Ya 1,5 katı ya 2 katına katlayabiliyorsunuz. Şimdi yine deneyeceğim. Kesin yine olmaz. Hani kazanamayız büyük ihtimalle. İzleyelim bakalım kazanabilecek miyiz? Tam 14 tane kasa var. İlkinden çöp geldi. Yani her türlü zarar. İkinciden de kötü geldi. Ama ümidimizi kesmeyeceğiz. Bu kasadan 1000 dolarlık sticker çıkaran takipçim var. Aha da bize de çıkıyordu az kalsın. Çıkmadı. Onun dışında 90 dolarlık sticker var. 50 dolarlık sticker var. 25, 20. Onlardan bir tanesini tutturmaya çalışacağız. Ya da ajanlar biliyorsunuz çok arttı fiyatları. Güzel bir ajan yakalarsak yine kar edebiliriz. Mesela Emperor 9 dolarmış. Ama maalesef bizi kurtarmıyor şu anda. Hadi oğlum. Karşıya da çıktı bir tane 9 dolarlık. Adamlar 5 dolar farkla bizi yeniyor şu anda. Hadi lan Alfa, o kadar övdük övdük. Karşıya 25 dolar sticker çıktı mesela. Farkı da bayağı bir açtılar. Bundan sonra geri çevirmemiz biraz zor olacak. Acilen çok pahalı bir ajan çıkarmamız gerekiyor. Yoksa kasa savaşını kaybedeceğiz. Adamlar verdiği parayı geçtiği için şu anda bundan sonrası kar olacak. Aslında 20 dolarlık fark ya. Kapanmayacak bir fark değil. Kaç para bunlar? 4 dolara 3 dolar. Ama karşı tarafta 4'e 3 çıkarmış. İzlemeye devam edelim.
Belki bu pahalıdır. Hadi. 6 dolarmış ya. Ulan o kadar güzel gözüktü ki gözüme. Ama maalesef para etmiyormuş. Devam. Karşıya da çıktı. Farkı kapatamıyoruz. Fark her defasında daha fazla açılıyor. Yani sağlık olsun, ne diyelim abi. Son bir kasa kaldı. Bizim de 146 dolar bakiyemiz var. Onunla da son kez bir all-in gireceğim. Görmüş olduğunuz gibi katlayamadık. Ama adamlar 54 dolar verip 90 dolar aldılar. Yani 36 dolar kar ettiler. Bu arada FBB TV kasasını açmak isterseniz ki önermem. Çünkü ben bu kasayı sadece kasa savaşlarında açıyorum abi. Onun dışında harbiden çıkmıyor. Şöyle bir açmayı deneyelim. 146 dolar bakiye ile çıkartabilecek miyiz? Normalde 146 dolara ben bu kasayı kasa savaşı olarak açsam mutlaka bıçak çıkar ama tek başına açtığımda bıçak çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü %2 şans abi. Yani sadece ben açabiliyorum. Diğerinde hani 4 katı açıldığı için illaki bıçak çıkıyor. Fakat bunu da görmüş olduğunuz gibi bakiyemiz bir anda eridi gitti. Bıçak da çıkaramadık. Açamadık yani. Bu şekilde bir video oldu arkadaşlar. Keydrop'ta FBB kodumu kullanıp çekilişime katılmayı unutmayın. Linki açıklama kısmında var.